Audio Jungle.
Ve çeyrek final maçındayız ivfa Spor seyircileri. Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı Masterlerin rakibi Burhaniye Masterler. Yenen finalde Burhaniye atağı var. Baskı yapıyor Aydın Masterler orta sahada. Taç. Burhaniye atağı. İyi pas. Şut gelir mi? Geldi. Yavaş bir şut. Aydın atağı Barış önüne indirdi. Dönemedi. Serhat. Burhaniye penaltı atışı kullanacak Barış. Yerde. bir sıfır öne geçme imkanı ve bunu da gole çevirdi Burhaniye. Burhaniye bir, Aydınspor bin dokuz yüz altmış altı sıfır.
Said I couldn't love someone, 'cause I might break if you're gonna die. The world's a little blurry. Or maybe.
Ortası Çar İzla ceza sahasının içine girdi. Dışarıda çıkarttı. Şut. Kaleci pozisyonda başarılı. Pas Serhat. Murat'la karşı karşıya yerde. Offside yok. Topu da ayağından açtı Barış. İyi pas. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci yine başarılı. Barış'la faul atışını kullanıyor Burhaniye. Şut. Korner. El var orada, penaltı. Aydınspor penaltı atışı kazandı. Penaltı atışı verildi.
Ve top ağlarda skorda eşitlik var. Aydınspor bir, Burhaniye bir. İyi pas. Topu, topu kaleye gönderemedi. Müsait pozisyonda ve maç burada sona erdi. Çeyrek finale çıkma maçında, finale çıkma maçında, çeyrek final maçında skorda eşitlik var bir bir. Direkt penaltı atışlarına geçiliyor ivfa Spor seyircileri. Penaltı atışı Burhaniye Barış kullanıyor. Ve top ağlarda ve Cenk başında, topun başında Aydın'da ve top ağlarda ikinci penaltı atışı kullanıyor Burhaniye. Aydın kullanıyor.
Kaçırdı.
Direğe çarptı ve ikinci penaltılarda Burhaniye üçüncü penaltısını kullanıyor. Kaleci başarılı.
İtiraz var penaltı.
Kaleci itiraz ediyor. Yan hakem yerinden kımıldadı diyor. Tekrarlanıyor penaltı atışı.
Yok tekrarlanmadı. Penaltı. Sarı verdi hakem.
Ve atış verildi.
Şey.
Ve top ve kale ayrı köşelerde. Dördüncü penaltı. Evet, atışı verdi.
Bravo Fırat abi.
Kıl payı gol. Serhat kullanıyor.
At dışarı. At dışarı.
Kaleci kurtardı. Yaşar topun başında Burhaniye'de kaptan. Topun başına geldi. Vuruş. Dışarıda. Evet, beşinci penaltılar. Atışı verdi. Şut ve top ağlarda seri penaltılara geçtik. İki takım da orta sahada.
Pek ümidim yok birader ama.
Seri penaltılarda ilk penaltı atışını kaçırdı Burhaniye. Barış topun başında. Barış topa geldi. Vuruş. O da dışarı attı.
Valla belki senin beklemiyor.
Erhan Hoca'ymış. Erhan Hoca.
Dışarı at.
Erhan da dışarı attı. Evet, altıncı penaltılar. Seri penaltılardayız. Aydın atarsa finalde.
Çıktı dışarı.
Aydın finalde Burhaniye'yi penaltı atışlarında dört üç yeniyor. Tebrikler.
Teşekkür ederiz. Biz onların içinden geçtik. ikide iki onlara.
Evet.
Bu final bizim, bu kupa da bizim. Aydın'a gidecek o kupa.
Ba- başarılar, tebrikler. İnşallah.